Merhaba, yeni layzspa'nızı güle güle kullanın. Önümüzdeki birkaç dakika boyunca spanızı nasıl kuracağınızı ve bakımını ne şekilde yapacağınızı anlatacağız. Lütfen bu videonun kullanıcı el kitabına yardımcı olması amacıyla hazırlandığını ve onun yerini tutmayacağını unutmayınız. Havuzunuzdaki suyun bakımını nasıl sağlayacağınızı öğrenmek için mutlaka havuzunuzu satın aldığınız satıcıyla iletişime geçin. Spanızı kurarken en çok dikkat etmeniz gereken nokta, kurulum için en iyi yeri tespit etmektir. Uyarı: spa düz ve pürüzsüz bir zemine yerleştirilmeli ve bu zemin spanın kurulu olduğu süre boyunca hem içi su dolu spanın hem de spa kullanıcısının ağırlığını kaldırabilmelidir. Uygun bir yer tespit ettiğinizde zeminde sivri bir nesne veya herhangi bir kalıntı olmadığından emin olun. Spayı yere serin ve şişirme subabını havuza takın. Pompayı kullanarak spayı şişireceğiz. Şimdi pompayı prize takın. Pompayı ilk kez aktive ediyorsanız veya spa çalışıyor ama su ısınmıyorsa, ısınma reset düğmesine basıp sistemi yeniden başlatın. Sonrasında kontrol panelindeki test düğmesine basın. Uyarı: Spa'nın fişini direkt olarak prize takın, kesinlikle uzatma kablosu kullanmayın. Tüm ayrıntılar için kullanıcı el kitabını dikkatlice okuyun. Şişirme borusunun bir ucunu pompadaki A girişine, diğer ucunu spadaki bir nolu girişe bağlayın. Artık Lazy masaj düğmesine basarak pompayı aktive edebilir ve spayı şişirmeye başlayabilirsiniz. Lütfen unutmayın, kontrol paneli otomatik kilit sistemiyle donatılmıştır. Tuş kilidini açmak için kilit düğmesine üç saniye boyunca basılı tutun. Spayı ve üst örtüsünü şişirin. Spayı şişirdikten sonra sıra pompayı bağlamada. Pompanın fişi prizden çıkarılmalıdır. Contaların düzgünce yerleştirildiğinden emin olun. Adaptörleri A, B ve C harfleri karşı karşıya gelecek şekilde takın ve elinizle sıkıştırın. Filtreyi kabına yerleştirin ve kabı havuzun alt kısmındaki çıkış vanasına monte edin. Şimdi spayı dolduracağız. Havuzun zeminindeki tahliye vanasını kapatın. Bahçe hortumunuzu kullanarak havuzunuzu kenarında belirtilen çizgiye kadar doldurun. Suyun derecesini ayarlamak için üç saniye süreyle kilit düğmesine, ardından da ısı düğmesine basın. Arzu ettiğiniz sıcaklığı ayarlamak için ok tuşlarını kullanın.
Bu düğme otuz dakika sonra kendiliğinden kapanan Lazy masaj sistemini aktive eder. Bu düğme ise su filtreleme sistemini devreye sokar. Bu düğme Fahrenheit ve santigrat arasında geçiş yapmanızı sağlar. Lütfen unutmayın, yetmiş iki saatlik kullanım sonrasında pompa uyku moduna geçer. Bu da ısı ve su filtreleme sistemlerini devreden çıkarır. Pompayı tekrar aktive etmek için kontrol panelinin tuş kilidini açın ve ısıyı arzu ettiğiniz dereceye ayarlayın. Spayı ısıtmak için üst örtüsünü geçirip klipslerini takın. Uyarı: bu örtü yetişkin gözetiminin yerine geçmez. Spanın etrafındayken çocuklara daima nezaret edilmelidir. Layzspanız aynı zamanda ücretsiz bir kimyasal filatörle birlikte gelmektedir. Tüm spa ve havuzlardaki su bakım gerektirmektedir. Spa suyunuzun pırıl pırıl kalmasını sağlamak için satıcınızdan havuz kimyasallarından satın alın. Ayrıca filtre kartuşlarını da her gün temizlemeli ve bir süre sonra değiştirmelisiniz. Havuz zarar görürse kutudan çıkan yamaları kullanın. Yapıştırıcıyı sürüp yamayı yapıştırın. Spanızdaki suyu tahliye etmek için spanın vanalarına tıpalar yerleştirin. Bu suyun dışarı sızmasına engel olacaktır. Şimdi pompayı havuzdan ayırın. A vanasının kapağını kapatın. Hortum adaptörünü bahçe hortumunuza takın ve ikisini de spanın D vanasına bağlayın. Hortumun ucunu suyu tahliye etmek istediğiniz yere bıraktıktan sonra alttaki tıpayı çıkarıp boşaltma işlemini başlatın. Sezon sonunda spanızı, pompayı ve diğer bileşenleri kaldırmadan önce tamamen kurutup temizlemeniz çok önemlidir. Pompanın içinde kalan suyu kurutmak için yine pompayı kullanın. Sonrasında filtrenizi kaldırmayı da unutmayın. Spanızı sıcak, kuru bir yerde muhafaza edin.